İnşallah basıp tır zıplatmaz da kırmızı yansın bari. Ay ben uçacağım da. Anam o ne la? Bismillahirrahmanirrahim. Ben ondan daha iyi viraj kesiyorum bu arada bence. Allah! Allah! <laughs> Allah! Kurtarabilecek mi bakalım? <laughs> Allah Allah adam uçtu.
20 gidiyorum.
<laughs> Lan oğlum. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine Calais Duisburg yolunda kanalımızın gelmiş geçmiş en hızlı yolculuklarından bir tanesini yapmaya çalışacağız. Eski kasa Scania ile birlikte. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bu seriyi Kirkenes maden yolunda çekmiştik. Bir de şimdi Calais Duisburg yolunda dünyanın en hızlı yolculuğunu yapmaya çalışacağım. Şimdiden çok güzel bir video olacağını hisseden arkadaşlar bir beğeni bırakmayı lütfen unutmasınlar. Neden eski kasa Scania tercih ettiğimi size anlatacağım arkadaşlar. Evet, dakika bir gol bir. Dünyanın en hızlı Calais Duisburg yolculuğunda hemen ilk dakikada bir sekteye uğradık arkadaşlar ama halledeceğiz. Bu yol hemen açılsın. Yapıştırıyoruz, gidiyoruz. Mustafa kardeşim inşallah bugün açarsın o yolu kardeşim benim. Evet arkadaşlar, hayırlısıyla yol açıldı ama evet kardeşimiz bizim arkadan yapıştırarak gerçekten tüm sürüş yeteneklerini gösterdi. Ben şöyle ilk sollamama çıkayım bakayım yapabilecek miyim? Eski kasa Scania'nın hızlanması daha iyi dediler arkadaşlar. Ben de onu test etmeye çıktım bugün. Şu ana kadar da bence diğer araçlardan daha güzel hızlanıyor yani. Oha, arkamdaki Renault bu arada beni yakaladı. Ben ondan daha hızlı şey yapmama rağmen, kalkışmama rağmen. Ama yok abi, yetişemiyorlar ya eski kasaya. Baksanıza canavar gibi. Ama ben size ne dedim arkadaşlar en son videoda? Ne varsa eskilerde var demedim mi? Ne varsa eskilerde var demedim mi arkadaşlar ya? Gerçekten yeniler yoklar abi piyasada. Benim için yoklar. Varsa yoksa eskiler. Hatta bak size bir şey diyeyim mi? Arkadakine arkadaşlar birazcık gaz kesip şans vermeye çalışacağım. O da Türk bu arada. İsmine sevecek sandım yazıyor. Arkadakine birazcık şans vereceğim. Gelsin bakayım abi. Gel bakayım başkan. Hatta gerekirse ona kendimi sollatıp onu sonradan geçeceğim. Size eski kasa Scania'nın gücünü göstereceğim arkadaşlar. Yeni kasa Scania kullanıyordum ben daha çok biliyorsunuz. Ama bir yerden aldığım tüyo doğrultusunda arkadaşlar eski kasa Scania'ya döndüm. Çünkü full devir çeviriyor. Yeni kasa Scania'larda bazı devirler ölü abi. Mesela mavi devir saatinden sonra full ölü. Çevirmiyor araba. Yani sen bassan da gitmiyor. Ona lan Allah! Sakin. Sakin başkan. Bu arada arkadaşlar ileride yine biri duruyor yolda galiba. Tam haritadan kestiremedim. Bu arada tamponundaki de yetişemedi zaten. Allah o ne lan oğlum? Tamam tamam, iyiyiz iyiyiz. İyiyiz. Oğlum dur lan. Tamam tamam, sakin. Ufak bir aksilik yaşadık arkadaşlar. Bu aksilik arkadakine sollanmamıza mal oldu bize. Ama ben onu yine yakalarım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Bahsettiğim gibi bu bizim kanalımızın gelmiş geçmiş en hızlı Calais Duisburg yolculuğu olacak inşallah. Bak abi ben bu arada o kadar hız kaybetmeme rağmen ara hızlanmada yakaladım öndekini. Farkında mısınız abi? Gerçekten çok iyi ya. Eski kasa Scania manyak hoşuma gidiyor. Ben onu virajlarda yakalayacağım ama arkadaşlar. Yalnız o da çok fena viraj kesiyor ha.
Ama ben Vabis'e güveniyorum arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Tamponundayım. Önden biri çıkıp şunu bir yavaşlatırsa yetişeceğim inşallah. Önden biri çıkıp yavaşlatırsa yetişeceğim abi. Şöyle viraj kesmeye devam. Oğlum Renault vardı lan onda. Renault Range T vardı galiba. Adam manyak gidiyor la. Hani geldim, dur dur geldim. Azıcık hız kaybet lan. Yetiştim yetiştim arkadaşlar. Farkındaysanız ara kapandı biraz daha. Milimetrik mesafeler kapanıyor. İleride bu arada şey var. Tren var. Trenin oradan basık tırla geçeceğim. İnşallah basık tır zıplatmaz da kırmızı yansın bari. Ay ben uçacağım da. Anam o ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. İyiyiz iyiyiz. İyiyiz. Sıkıntı yok. Hadi be oğlum be. Renault da iyi gidiyormuş bu arada. Ben bunu anladım arkadaşlar. Yani adamı aynı mesafede takip ediyorum. Bak kaç şu an? 61.8. Bak 61.5 yine geri çıktı oraya. Aynı mesafe böyle milimetrelerle azalıyor çoğalıyor azalıyor çoğalıyor ama yetişemiyorum şu an. Eski kasa Vabis'in canını çıkartacağım dersi. Tamam öndeki dur bunu yavaşlatacak şimdi. Ben ara hızlanmada yapıştıracağım onu arkadaşlar. Ben ona ara hızlanmada yapıştıracağım şimdi. Öndeki bizi birazcık yavaşlatacak. İnşallah maşallah. Aa, oğlum o da sağa gitti şansımıza ya. O da şansımıza sağa gitti ya. Böyle bir şans olamaz ya. Lan şu adamı biri yavaşlatsın. Çok sinir oldum lan. Allah aşkına biri yavaşlatsın ya. 62,5 metre olmuş bu arada mesafe. Yok gözünü seveyim Calais Duisburg yolunda bizden başka kimse yok arkadaşlar. Aleykümselam, biri aşağıdan selamünaleyküm abi yazdı. Ay tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. 65 metreye çıktı bu arada az önceki sürtüşmeden ötürü arkadaşlar. O virajı iyi kesemedim. Hadi lan abi turbo murbo bir şey yok mu arkadaşlar? Bana bir vurun arkadan, az daha hızlandırın şunu. Gözünüzü seveyim ya. Lan adamın önüne kimse çıkmadı. Koskoca Calais Duisburg yolunu iki araba geçtik ya. Ama ben bunu geçmeden bu videoyu bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Aha virajlarda yapıştırdım bu arada ben ona. Siz hiç merak etmeyin. Geldim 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 kardeşim geldim. Kaçarı yok bu işin. Kaderinde varsa zevk almaya bakacaksın. Geldim, tamponundayım. Tamponundayım, merak etme. Kader Allah kaderinde varsa zevk almaya bakacaksın. Selektör. <laughs> Tampon tampona gidiyoruz arkadaşlar şu an. 22 metreye kadar düşürdüm. Bu adamı sollayamazsam gözüm açık gider. Bu adamı sollayamazsam gözüm açık gider. Selektör selektör. Ama eski kasayla yeni kasa kovalıyoruz arkadaşlar. Yani bunun da değerini bilmemiz lazım. İleride viraj var. İleride virajda geçtim geçtim geçemedim. Ben ondan daha iyi viraj kesiyorum bu arada bence. Allah! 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 Ufak ufak bir aksilik yaşandı arkadaşlar. Kurtarabilecek mi bakalım? Allah Allah, adam uçtu.
20 gidiyorum.
Lan oğlum nereye gittin? Nereye gittin? <laughs> Adam uçtu arkadaşlar. Adam uçtu, Allah kahretmesin abi. Yeni yarış başlıyor.
Ama kardeş öyle bir şey yok Allah aşkına ya. Öyle bir şey yok ya. Bari direkt dön ya. Hadi o hareketi yaptın. Direkt dön oradan yani. Olacak iş değil ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Güzeldi abi, güzeldi. Bu arada buradan kardeşimizi tebrik ediyorum. Harbiden manyak gitti. Yalnız ikimiz de 150 limitörde gittik. Şunu kabul edelim. Ben virajlarda kapattım arayı. O kaçırdı birkaç tane virajı. Ben kaçırmadım. Birkaç tane virajı kaçırdı orada. Biz birazcık hakkını virajlarda verdik yani arkadaşlar. Ah yavrum benim be babis. Anam karşıdan da araba geliyor şansıma be. Merak etmeyin arkadaşlar. Birazdan buna da saplayacağız. Birazdan buna da... Oha yavaş lan. Bak şimdi bu da gaza geldi. Bak bu da gaza geldi. Bak bu da gaza geldi arkadaşlar. Kimin tamponuna dayansam gaza geliyor mübarek. Dünyanın en hızlı Calais Duisburg yolculuğu devam ediyor. Ama ben çok frenledim ya. Ben çok frenledim orada. Yetişeceğim, merak etmeyin. Duisburg'a gelmeden geçeceğim bunu arkadaşlar. Az önceki ufak aksilik inşallah bir daha yaşanmaz. Lan gaz pedalını kıracağım ya. Oğlum ne kadar hızlı şoförler var bu gözünü sevdiğimin yolunda. Ama bu ilerideki virajda patlayacak, bak iyi izleyin şimdi. İlerideki virajda patlayacak arkadaşlar. Çok hızlı girdik biz o az önceki viraja ya. Biraz o yüzden patladık ikimiz de. Tam bir viraj canavarıyım. Oha adam şeride. Bak bu virajda devriliyor bak, iyi izleyin bak. Bak iyi izleyin, bu virajda devrilecek bu. Ne oldu? Lag girdi ona bir. Allah. Abi buna da virajda sapladık bu arada ya. Kardeşim geçmiş olsun. Kardeşim geçmiş olsun. Seninle yarışmak <laughs> güzeldi. Abi bu video konseptini de affetmem arkadaşlar. Bu video konseptini de affetmem. Eğer başlıkta dünyanın en hızlı yazısını gördüyseniz affetmem abi. Direkt yapıştı. Anam pardon kardeşim. Umut'um. Güzel kardeşim. O ne giriyor viraj ama. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bak ölü devir yok, görüyor musunuz arkadaşlar? Red line'a kadar çeviriyor maşallah. 6'ya atsam bir şey fark ediyor mu? 6'da evet birazcık fark ediyor. Sanki ufaktan bir var gibi ölü devir ama. Yani şu ana kadar tırların içinde en hızlısı bu mudur bilmiyorum. Volvo bundan 20 beygir fazla olabilir ama Volvo'da da ölü devir var galiba. Emin değilim ama. Siz bildiğiniz doğruları yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada dünyanın en hızlı yolculuğu serisinde bir dahaki videoda hangi aracı kullanmamı istiyorsanız yine yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ben eski kasa Vabis'i bu arada bayağı bir beğendim. Favorimdir yani. Bak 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 yol tutuşa bak. Yola da sağlam oturuyor ha. Ay maşallah be. Oy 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 oy. Havale jet arkadaş. Havale domates taşıyoruz. Calais Duisburg arası jete kalktı. Mazot da bayağı azaldı ha. Bir depo mazot yedi arkadaşlar Calais'den Duisburg'a gelene kadar. Normal midir? O değil, az önce solladığım adam hayata küstü arkadaşlar arkada. Gelemedi. Nerede la o acaba? Dur bakayım şuradan bir bakacağım onun nerede. Anam doğursam nasıl kaydı? Onun nerede olduğuna bir bakacağım. Aha geliyor geliyor. Kardeşim çok affedersin. Ufak bir çövdürmem gerekti yeşilliklerde. Şöyle sola sinyal verip atlayayım mı önüne? <laughs> Pardon pardon. Pardon, isteyerek oldu. Ulan o kadar yakın olduğunu bilmiyorum. O kadar yakın olduğunu bilsem bir daha yol vermezdim buna arkadaşlar. Ama sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, elbet bir gün bu yollar küçüktür. Herkese denk düşeriz arkadaşlar. Selamünaleyküm Duisburg. Kaç dakikada geldik lan acaba? Bayağı seri geldik ha. Öndekine bu arada limitör olduğu için yetişemiyorum arkadaşlar. Limitör olmasa ona yetişirim yine ama çok fenaydı ya. O ilk çocukla güzel yarıştık bence. En iyisiydi ya. Ama buna da bu virajda saplarım ben arkadaşlar. Şehir içinde de olsa hiç affetmem yani. Hadi eyvallah. Anam ben buraya girecektim la. Pardon kardeşim. Bir an gaza geldim. Buraya girecektik arkadaşlar. Tamam, size biraz Türk şoförünün park yeteneklerini göstereyim o zaman. Şöyle geri geri yanaşalım buraya. Ha, tam şu araya oturtturayım mı tırı? Yan şekilde bak. Bir saniye. Yan şekilde tam o araya oturtturacağım tırı, tamam mı? Türk şoförünün park yetenekleri arkadaşlar. Gel böyle, gel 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 gel. Al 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 al. Ulan teke oturturursam bu arada Allah pardon. Evet evet, Türk şoförü ufak bir sürtüşme yaşadı. Arada olur böyle şeyler arkadaşlar. O kadar da olsun yani arkadaşlar. İncecik araya giriyoruz yani öyle. Dar yerlere kolay girilmiyor. Ay maş. Ulan arkada da mesafe yokmuş. Tamam, bu kadar iyi bence. Bu kadar iyi arkadaşlar. Yanaşayım mı az? Tamam tamam, yeterli yeterli. Güzel yanaştık. Yalnız tır çok güzel ya. Evet, bir dahaki videoda görmek istediğiniz tırları lütfen yorumlarda belirtin. Bu videoya beğeni bırakmayı, bol bol yorum atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.